Adım Murat. 35 yıldır Çanakkale'de taksicilik yapıyorum. Bu meslekte pek çok garip olaya şahit oldum ama 2012 yılında yaşadığım o geceyi hala unutamıyorum. Bir sonbahar akşamıydı. Saat gece yarısını geçmişti. Çanakkale'de sahil tarafında müşteri arıyordum. Hava serindi, yollar tenhaydı. Artık eve dönmeye niyetlenmiştim ki yol kenarında el kaldıran bir kadın gördüm. Siyah, uzun bir pardösü giymiş, başında beyaz bir eşarp vardı. Yüzü solgundu, ifadesiz bir şekilde bana bakıyordu. Arabayı yavaşça durdurdum. Kadın sessizce arka koltuğa oturdu. "Nereye gideceksiniz abla?" diye sordum. Soğuk ve net bir sesle cevap verdi. "Bolayır'a, sahile." Bu saatte oraya yolcu çıkmazdı. O taraf geceleri iyice ıssız olurdu ama müşteri sonuçta. Yola koyulduk. Yavaş yavaş ilerlerken içimde garip bir huzursuzluk hissetmeye başladım. Dikiz aynasından kadına göz ucuyla baktım ama bir şey ters geliyordu. Kadın aynada görünmüyordu. Önce gözlerim mi yanılıyor diye düşündüm. Birkaç kez aynaya baktım. Koltukta oturduğunu görebiliyordum ama aynada hiçbir yansıması yoktu. O an içimi tarif edilemez bir korku sardı. Direksiyonu sıkıca kavradım, içimden dualar okumaya başladım. Kadın ise hiç konuşmuyor, hareketsiz bir şekilde önüne bakıyordu. Sonunda Bolayır'a vardık. Kadın aniden, "Burada dur," dedi. Arabayı durdurdum. Arkama dönüp kadına bakmak istedim ama arka koltuk boştu. Kapıyı bile açmadan kaybolmuştu. O an donup kaldım. Tüylerim diken diken oldu, nefesim kesildi. Ne kadar süre öylece durdum bilmiyorum ama sonunda panikle gaza bastım ve hızla oradan uzaklaştım. Yıllardır eşime anlatırım ama korkmak yerine kıskanır ve inanmaz.